Yani ondan sonra işte ben de hapiste bir tane böyle Doberman vardı. Ben de o Doberman'ı tuttum. Öyle bir güzel dövdüm. Öyle bir güzel dövdüm ki hayvanı çok fena komaya soktum. <laughs> Abicim çok komiksin. Herhalde komiyim Bizon. Hayvanı var ya çok çok fena dövdüm ha. Ulan hayvandan Dobermanlık eser alameti kalmadı ha. Şaka mı yapıyorsun abicim ya? O kadar da olmaz. Oo, niye ya? Abi o kadar da olmaz ya. Yani abartma istersen. Ne abartması oğlum? Ben dünyanın en güçlü ikinci köpeğiyim. Senden sonra en güçlü köpek benim. Asıl benim, tamam mı? Asıl benim. Bizon benim değil mi kardeşim? En güçlü köpek benim değil mi? Ben dünyanın ikinci köpeği hiçbiriniz değilsiniz. Dünyanın en güçlü ikinci köpeği benden sonra abim Zebani'dir. Abim Zebani'dir. Allah Allah. Oğlum ya. Benden dayak mı istiyor lan abimlerim? Ha? Abi dayak mı istiyorsunuz lan siz? Hem de çok fena istiyoruz var ya. Baron. %100 baron istiyor var ya. Bence Bozkır istiyor. Bozkır. Bence biz onun yeni gözleriyle onu dövmesini istiyor. <gasps> Neyse Bizon. Bir video girişi gelsin kardeşim ya. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizle beraber Pitbull'un hayatına tekrardan devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar resmen yeni gözlere kavuşmuştu. Arkadaşlar bugün de Pitbull Bizon'a büyük ihanet olacak. Arkadaşlar bakalım ne büyük ihanet biz. Haydi izleyip göreyim. Ya Bizon kardeşim, Zebani demişken Zebani nerede ya? Zebani'yi kaç haftadır kaç aydır göremiyorum ben ha. Abicim ben ne bileyim ya, ben ne bileyim. Ben Zebani'yi aramak zorunda değilim. O gelsin buraya ya. Kendi patileriyle o gitti, buraya kendisi dönmeli. Ya ne bileyim ya, burası saygısızlık terbiyesizlik gibi ya. Sonuçta abimiz o bizim ya, abimiz. Ne yapalım ya, ne yapalım? Abi en basit şey lan. Sen bunu mu yapamayacaksın? Abi çok basit ya. Allah gözünü seveyim. Yani çağıracağınız gelecek buraya ya. Bunun burada yani buraya gel bizde düşmanlığı falan intikam vakti Bizon. Ha. Ne oluyor lan? Sen benim çocuklarımı tamamen yok etmeye başaramadın Bizon. Lakin ben seni yok edeceğim. Gel bakalım. Eskisi kadar güçlü müsün? Çocuklarımı öldürecek kadar zalim misin? Gel. Abicim ne diyorsun sen?
Abi. Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun? Senin burada ne işin var diyemeyeceğim zaten, burası kardeşimsin sen benim. Abi ne oluyor lan? Yalancılık oynama benimle Bizon. Yalandan söyle be. Bana söyle lan. Söyle. Niye öldürdün benim oğlumu lan? Niye öldürdün benim oğlumu? Benim oğlum sana ne yapmıştı ki lan? Hocam ne diyorsun sen? Senin oğlun bana hiçbir şey yapmamıştı. Hani ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Yalan konuşma Bizon. Yalan konuşma. Sen çok yalancı birisi olmuşsun. Patronumuz söylediğinde de yalandan. Ben yapmadım patron. Ben yapmadım. Ben yapmadım siyah pitbull dedin. Öyle demiştin. Terbiyesiz. Sen yine mi yalan söylüyorsun? Benim oğullarımı niye öldürdün? Benim evlatlarımı niye öldürdün? Sana ne yapmıştı ki benim evlatlarım? Ne yapmıştı? Lan ne oluyor? Bizon ne oluyor lan? Zebani ne yapıyorsun lan sen? Abicim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Abicim ne yapıyorsun? Benim evlatlarım sana yapamayacağı şeyi yapıyorum. Benim evlatlarım sana ne yapmıştı lan? Niye öldürüyordun onları? Ha? Ne diyorsun sen? Ben senin evlatlarını öldürmedim. Dur. Dur diyorum. Yalan konuşuyorsun Bizon, yalan konuşuyorsun. Sen yalancısın. Yalancı birisi olmuşsun sen Bizon. Yalancı birisi. Senden hiç beklemezdim lan. Hiç beklemezdim. Benim çocuklarımı niye öldürdün? Sebebini söyle. Söyleyecek misin? Hayır abi. Söylemeyeceğim. Kavga istiyorsan kavga çıkar burada. Lakin ben söylemeyeceğim. Çünkü seni öldüreni ben öldürmedim. Ha! Demek benim çocuklarımı vermeyeceksin. Benim çocuklarımı söylemeyeceksin ha? O zaman benden günah gitti Bizon. Günah gitti. Vermeyeceğim abi. Söylemeyeceğim yerini. Çünkü bilmiyorum, tamam mı? Bilmiyorum. Kalk, kalk abicim. Bilmiyorum yerini dedim lan. Bilmiyorum. Senin burada ne işin var abi? Hainlik yapmaya mı çıkmışsın? Utanmıyor musun lan sen? Abicim sen nasıl bir hayvan olmuşsun? Nasıl? Kalk gel. Abi ben boğa eğitim aldım. Abi ben kaplan eğitim aldım. Herkesten güçlüyümdür. Oğlum abim ya. Abimi de dövmek istemiyorum ya. Abi yapma. Yapma. Abi ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Sana gerekeni yapıyorum kardeşim.
Ah, gerekeni. Madem benim çocuklarımı niye öldürdüğünü söylemeyeceksin, ben de sana yaşama fırsatı vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Kalk. Kalk lan. Kalk. Benim evlatlarımı niye öldürdün? Yerini söyle. Kalk. Kalk. Niye öldürdün benim evlatlarımı? Niye öldürdün? Ah. Ben öldürmedim abicim. Ben öldürmedim. Ben öldürsem söylerim. Söylerim. Ben öldürmedim diyorum. Ben öldürmediysem öldürmedim. Benden yalancılık çıkmaz. Ben kimseye yalan söylemem. Ben öldürmedim lan. Ben öldürmedim. Duymuyor musun lan? Duymuyor musun? Ah! Hayır Bizon. Duymuyorum. Çünkü sen duyulmayı hak etmiyorsun. Hak etmiyorsun Bizon. Hak etmiyorsun. Ben sadece seni öldürmek ki seni öldürmeyi istiyorum. Abi ne yapıyorsun sen? Abi ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun Zebani? Ha? Ne yapıyorsun sen? Sen kardeşine nasıl döversin? Nasıl ayısını atarsın? Üzgünüm ama bunu siz istediniz. Ben ne yapayım? Kardeşim istedi. Son kez soruyorum. Bana onu öldürenin yerini söyleyecek misin? Yoksa seni boğup öldüreceğim. Bilmiyorum abicim, bilmiyorum. Bilsem söylerim. Vallahi bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum abi, yapma. Madem bilmiyorsun ve yalancılık söylüyorsun, o zaman seni öldürüyorum. 3, 2, lan! Ne yapıyorsun sen lan? Ne yapıyorsun sen? Çekil kardeşim başından, çekil! Çekil Zebani. Çekil lan! Çekil. Asıl sen ne yapıyorsun lan baron? Göreceksin baron. Bizon. Yarın yine geleceğim lan. Yarın yine geleceğim. Beni oğlumu öldürenin katilini sensin biliyorum. O hayvana geleceğim yarın. Hem de bıçaklarla geleceğim. Onu itiraf etmezsen seni öldürmeye geleceğim. Tekrardan geleceğim. Geleceğim. Hepiniz için. Evlatlarım için.